ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Reeder Teknoloji, Marbl, Sümer Varlık, Çağdaş Cam, Limak Çimento ve Akfen İnşaat hakkında dedikodu yapacağız. Küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul 60 puanlık bir geri çekilme yaptı. Cılız bir geri çekilme, yatay gitti diyebiliriz arkadaşlar. 10.802 puanla kapanışa gittik. Zaten dünkü canlı yayınımızda ne konuşmuştuk? 10.730'un üstünde kalmak bizim için önemli olacak. Fed'in faiz kararının bir gün öncesinde ufak bir çaplı bir gerginlik olabilir arkadaşlar demiştik ki bugün aynı konuştuğumuz üzere yatay bir performans gösterdi. 10.700'ün üstündeki yerimizi yarın da koruyabilirsek bizim için güzel arkadaşlar. Fed faiz kararını çünkü akşam saat 10'da açıklayacak. Onun için gündüz vakti borsa işlem yaptığı üzere 10.700'ün üstünde kalmak yine yarın bizim için değerli olacak arkadaşlar. Faiz kararı akabinde tekrar yeniden yukarı tepki bulmasını gözlemleyeceğiz. Akabinde ilerleyen süreçte de Merkez Bankası'ndan zaten faiz indirimi gelecek. Bunu konuşuyor, kulislerde konuşuluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar Borsa İstanbul'un yukarı hareket alması önemli ama bizim için öncelikle Fed'in faiz kararı açıklanana dek 10.730'un üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olacak arkadaşlar. Şimdi kağıtlarımıza bir şöyle göz atalım. Reeder Teknoloji %1.56'lık bir geri çekilme yaptı. 13 lira 29 kuruşla kapanışa gittik Reeder Teknoloji'de. Şurada arkadaşlar 13 lira 1 kuruş biliyorsunuz bizim için önemli bir seviye, psikolojik bir seviyeydi benim için de. Şimdi burada küçük bir tane boşluk vardı arkadaşlar. O boşluğa da 13 lira 1 kuruşa dokunursa boşluğu almış oluyor diyorduk. Dokunmadı. Bir üfürük üstünden geri döndü arkadaşlar. İğne attı bir üfürük. Yani buralarda takılacak gibi görülüyor bir süre arkadaşlar. Zaten şöyle baktığımızda da ufak çaplı küçükten testere hareketi görebiliyoruz değil mi? Şöyle arkadaşlar. Kalemimi tıklayamadım. Şöyle arkadaşlar bir testere hareketliliği çıkarıyor gibi bir şey var, görüntü var. Belki buradan tekrar yeniden aşağı doğru hareket alabilir ki şu testereyi tamamlamak için. Şimdi buna nazaran öncelikli hedefimiz bizim 13 liranın üstünde kalmak. Bir kere bizim öncelikli hedef noktamız 13 lira 1 kuruşun üstünde kalabilmek arkadaşlar. Buradaki hareketimizi sürdürmek. Şöyle şeyimizi, grafiğimizi bir küçülttüğümüzde tepe noktası olarak şurayı görüyorsunuz. Burayı test ediyor fakat üzerine çıkamıyoruz. 13.60 arkadaşlar yukarıda. Hatta şöyle bir Toba'ya benzer bir hareket de çıkarmıştı ama yukarıya güçlü bir tepki alıp yoluna devam edemedi. Aşağı doğru geldi. Şurada boşluğu almaya iniyor zannettim ama bir üfürük üstünden geri döndü arkadaşlar. Buna nazaran burada yatay bir performans gösterebilir. Hatta 13 lira 1 kuruşu yoklayabilir arkadaşlar. Önemli olan bizim için öncelikli olarak 13 liranın üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olacak arkadaşlar Reeder Teknoloji'de.
Diğer kağıdımız 13 lira 1 kuruş. Aklımıza bulunsun, 13'ün üstünde kalmak öncelikli hedefimiz. Marbl %1.98 oranında bir yükseliş, geri çekilme yaptı arkadaşlar. 12 lira 36 kuruşla kapanışa gitti Marbl. Evet, Marbel'de de 12.58'i görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı yokladı. Oradan tekrar yeniden aşağı doğru saldı kendisini. Şurada baktığımızda kademe kademe arkadaşlar yukarı yönlü hareket aldığını görebiliyoruz. Peki ne olacak? 12.30'dan destek bulup tekrar yeniden 12.58'i test etmesini gözlemleyeceğiz arkadaşlar kağıdımızın. Yani şurada kalemle çizecek olursak şöyle şu dip noktasını görüyorsunuz arkadaşlar. Akabinde bir kademe yukarı dip noktasını görüyorsunuz ve akabinde de arkadaşlar bir kademe yukarı dersek şuradan tekrar yeniden yukarı tepki bulması beklenir. Yani şuradan yükselen bir hareket bekleyeceğiz, gözlemleyeceğiz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Kademe kademe de olsa yani burada düzeltme hareketi geldi ama çok böyle aşağı gidiyoruz anlamına gelmesin. Dediğim gibi şu dip noktalarına baktığımızda arkadaşlar her düzeltmenin akabinde bir kademe daha yukarı çıkmayı başarıyor. Akabinde burada 12 lira 30 kuruş destek noktamızda görüyorsunuz, iğneledi, çalışıyor burası, üstünde kapatmayı başardı. Buradan tepki bulup 12.58'i test etmesini gözlemleyeceğiz Marbel'in arkadaşlar. Bu arada Marbl yıllık bilançosunda da iyi performans göstermişti. Toplam varlıklarını falan da arkadaşlar 2 milyar 400 milyondan 3 milyar 400'e kadar çıkarmıştı. Yani şeylerin de toplam varlıklarını da arttırmayı başaran bir şirket görüntüsü var arkadaşlarım. Bakmayın kağıdı böyle çok yukarı gitmiyor ama şirket faaliyetleri bence hiç de fena değil. Şu kriz ortamında bile karlılık açıklamayı başaran nadir şirketlerden biri diyeyim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 12.30'dan destek bulup yukarıda hedef noktamız 12 lira 58 kuruş olacak Marbel'de. Şimdi diğer kağıdımız Sümer Varlık. %1.23 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 27 lira 94 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Sümer Varlık'ta çok değişkenlik göstermiyor. Yorumlarda da arkadaşlarımızı görüyorum. Çok fazla böyle sabrım tükendi diyen arkadaşlar var. Yani şuradaki testere hareketini görüyorsunuz arkadaşlar. Geniş çapta bir testere hareketimiz vardı bizim. Ve bunu dar alana dökmüştü ve yukarı çıktığı için, yukarıda sürdürdüğü için de yukarıya gitmeye daha istekli görünüyor demiştik değil mi? Yukarı doğru attı. Tekrar gelip testere hareketinin olduğu şeye banda geri indik arkadaşlar ve testeresine devam etmeye başladı. Eski pozisyona geri döndü. Aşağıda 27 lira 6 kuruş, yukarıda 28 lira 20 kuruş. Uzun zamandır burayı hedef alıyoruz ama bir türlü üstüne çıkamıyoruz. Şimdi ne yaptık? Aşağı doğru tekrar geldi. Yukarı doğru tekrar gittik. 28.20'yi bugün yokladı arkadaşlar ve altında kapanışa gittik. Yani burada arkadaşlar tekrar testere yapar mı yapmaz mı ona bakacağız. Yani buradan yukarı gittik. Tekrar test ettik ve akabinde aşağı doğru gelir ise eğer Gelirse eğer 27 lira aklımızda bulunsun. 27'nin üstünde kaldığımız sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Dip noktamız 27 ve hedef noktamız da 28 lira 20 kuruş. Yani şu 28-20'yi bir yukarı atabilirsek kağıdımız iyi olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz burada 28-20'yi 50 kere yokladık, bir türlü çıkamadık. Geçmişte de arkadaşlar büyük testere yaparken de yoklayıp yoklayıp tekrar altına doğru sarkıyordu geri. Şu anda da burası bizim ezeli şeyimiz, direnç noktamız. 28-20 arkadaşlar. Bugün bir kez daha orayı yokladı. Şimdi burada grafiğimize baktığımızda yukarıya daha yakınız değil mi biz? 28-20'ye çok yakınız. Şurada kapanışa gitmişiz. Bir kere daha test edebilir. Bir kere daha yoklayabilir. Yarın arkadaşlar burayı yukarı kırmaya çalışacağız. Eğer burayı yoklayıp kıramazsak dediğim gibi dip noktasında aklımızda bulunsun. Dip noktamız 27 lira arkadaşlar. Yatay hareketini sürdürüyor. 28'i bir kere daha yoklamaya çalışacağız. Eğer yoklayıp kıramazsak 27'ye geri sarkıtır bizi arkadaşlar. Hedefimiz yukarıda 28-20 ezeli hedef noktamız. Çağdaş Cam %0.68 oranında bir geri çekilme yaptı. 29 lira 10 kuruşla kapanışa gittik arkadaşlar Çağdaş Cam'da. Şimdi Çağdaş Cam'da da baktığımızda arkadaşlar kademeli olarak yukarı hareketlilik aldığını görüyoruz. Şuradaki yükselen trend çizgisinden de belli zaten. Şuradan 1, 2, 3 diye dip noktası almıştık. Fakat onun haricinde iki tane dip çıkardık bize. Yani şurada yükselen trend hareketimiz biraz daha yataya döndü görülüyor. Bakın şöyle arkadaşlar biraz daha gecikmeli hareket alacak gibi görülüyor. Kağıdımız şu iğne noktasının dip noktasına aldığımız, baz aldığımızda evet şöyle arkadaşlar daha böyle yani yukarı doğru daha dikey dururken biraz daha yatay pozisyona döndü diyebiliriz. Şeyimiz, hareketimiz arkadaşlar şöyle dip yani şurada 1, 2, 3 nokta vardı. Şu anda biraz daha yataya dönünce yine 1, 2, 3 olarak karşımıza çıkıyor. Biz burada arkadaşlar bir çanak hareketi vardı biliyorsunuz. Çanağı kulp yapar mı yapmaz mı onu tartışıyorduk açıkçası. Belki de bir kulp hareketi de çıkarabilir çanak hareketini arkadaşlar. Şöyle şeyimizi küçülttüğümüzde görüyorsunuz gayet nizami güzel bir çanak şeklinde yukarı yönlü hareket aldı. Akabinde bir kulp oluşturursa 30.62'den yukarı güçlü bir tepki bulabiliriz arkadaşlar. Güçlü bir tepki çıkabilir. Hedefimiz ne olacak? Aha, şurası arkadaşlar 29.76 hedef noktamız olacak. Buranın niye etiketi yok? Şuraya etiketimizi koyalım. 29.78 76 2 kuruş fazla oldu. Bir dakika. Evet. 29.76 hedef noktamız olacak ki zaten bugün arkadaşlar geldi oraya iğneyi vurup tekrar yeniden geri çekildi. Yarın bir kez daha hedefimiz aynı 29.76'yı yoklamaya çalışacağız. Burayı yukarı atar ise 30.62'ye doğru hareket alabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir çanak hareketiyle yukarı hareketini sürdürüyor arkadaşlarım. Hedef olarak da 29.76'yı gözlemleyeceğiz yarın.
Bu şirketi çok fazla beğenen var. O yüzden içi küçük yatırımcı dolu. Birazcık tahtacı yukarı sürmekten nazlanıyor arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento %1.54 oranda yükseliş yaptı. 34.34 ile kapanışa gittik arkadaşlar. Yukarıda 34 lira 44 vardı. 34.44 hedef noktamızdı. Bugün geldi arkadaşlar. Orayı yokladı. Orayı yokladı. Bir üfürük altında kapanışa gitti. 34 lira 44 kuruş direnç noktamız. Eski direnç noktamız nereden geliyor? Daha öncesinden yukarı hareket aldığımızda arkadaşlar. Şurada bir yükselen hareketiyle gelmiştik. Yükseleni dışarı attıktan sonra burayı bakın 1, 2, 3 kere yoklamıştı. Ondan sonra aşağı doğru salmıştı kendini arkadaşlar. Şu anda dördüncü kez buraya geldik. Dördüncü kez buraya geldi. İğneyi vurdu. Tekrar altında kapattı arkadaşlar. Şimdi yarın Limak Doğu Anadolu Çimento'da bu arada son hamlesiyle orayı test etti. Bugün akşam üzeri kapanışa yakın. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz noktada bakın burası. Şöyle çok da şey yapmayalım. Şurası. Burayı arkadaşlar yukarı atmaya çalışacak Limak Doğu Anadolu Çimento. Eğer burayı yukarı atamazsa tekrar yeniden aşağı doğru salabilir kendisini. Aşağıda büyükçe bir boşluğumuz var arkadaşlar. 26 lira 40 kuruşta aşağı doğru gelirse 26.40'ı yoklarsa boşluk aldı diyebileceğiz. Boşluğu bırakıp yukarı yönlü gitti. Yani burada bir tane boşluk var. Şu dip noktası da boşluğun şuradaki boşluk hareketine denk geliyor arkadaşlar. Yani aşağıda hala boşluk hareketi var. Fakat Limak Doğu Anadolu Çimento açıklamış olduğu güzel bilançoyla, çok iyi bilançosu vardı diğer şirketlere nazaran. O etkiyle yeni bir boşluk verip zıpladı, yukarı yönlü hareketliliğini sürdürüyor. Şimdilik iyi gidiyor, yatırımcısının yüzünü güldürüyor diyebiliriz arkadaşlar. 34.44 yarın hedef noktası, zaten bir üfürük altındayız. Burayı yoklayacak, burayı kırmaya çalışacak. Eğer dirençle karşılaşırsa yine bir miktar düzeltme hareketi gelir. 33 lira 16 kuruş aşağıda arkadaşlar. Görüyorsunuz tak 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 iğne vurarak üstünde kalmayı başarmış 33.16'nın. Buradaki tepe noktasını yoklayacağız. Yani işin kısa özeti bu. 34 lira 44 kuruşu bir kere daha zorlayacak. Kıramasa da 33 lira 16 kuruş aşağıda destek noktası Limak Çimento için. <clears throat> Akfis %1.44 oranında bir geri çekilme yapmış. 20 lira 90 kuruşta kapanış çekmiş Akfen İnşaat. Şimdi Akfen İnşaat'ta da arkadaşlar testere hareketi vardı biliyorsunuz. Testereyle yukarı doğru gittik. Tekrar yeniden aşağı <clears throat> hareket aldık. Testereyi sürdürüyor. Yatay testereyi sürdürüyor arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz dibe geldi, geri yukarı gitti, geri aşağı geldi, yukarı gitti, aşağı geldi, yukarı gitti ve şu an tekrar yeniden aşağı doğru yüzünü dönmüş durumda. 21.58'e tutunmaya çalışacağız. 21.58'e tutunamazsak 20.70'e doğru tekrar testeresini tamamlamak için inebilir arkadaşlar. Önemli olan burada bizim için 21.58'den destek bulup tekrar yeniden yukarı hareket almak olacak. Aşağıda 21 lira 58 kuruş aklımızda bulunsun. Burayı gözlemleyeceğiz. Buraya tutunmaya çalışacağız.
Tekrar yeniden yukarı hareket alabilmek için arkadaşlar 21.58 önemli. Akfen İnşaat dip noktaları olarak dip olarak burayı yaptı ve yatay hareketliliği aldı. Günün birinde tekrar yeniden ufaktan yukarı yönlü hareket alacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tam bir kayık şeklinde, kayık pozisyonunda aşağı doğru indiğini söyleyebiliriz. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz, kayık şeklinde geldi. Burada yatay bir performans aldı. Ve tekrar ufaktan yukarı yönlü tepki bulup hareket alıp bir çanak çıkarmasını umut ediyoruz, öyle söyleyeyim. <clears throat> Şimdilik dip noktasında yatay hareketliliğini sürdürüyor. İnşaat sektöründe hani ülkemizdeki krizden dolayı inşaat sektörü biraz zorda arkadaşlar. O yüzden ben bu şirketlerin halka arzına katılmamıştım. Halka arz fiyatı da bana çok pahalı gelmişti açıkçası. 38 küsür, yani 39 liradan neye göre 39 lira bir kağıt demiştim. Ülkemizde de kriz olduğu üzere müteahhit şirketlerin birçoğu arkadaşlar inşaat yapmıyor. Çünkü satış yok. Vatandaş krediye ulaşamıyor. Faizler yüksek olduğu için daire alamıyor. Daire satışları durunca müteahhitler de parasını inşaata harcamaktansa banka faizine koymayı tercih ediyor son zamanlarda arkadaşlar. Bu yüzden de inşaat sektöründe olan yani GYO şirketleri, müteahhit şirketler birazcık zor da diyebiliriz arkadaşlar. Bununla birlikte kağıdımız da aşağı doğru saldı. Burada yatay bir performans içerisinde görüyoruz arkadaşlar. Aşağıda dip noktamız 20 lira 70 kuruş. Aşağıda dip noktamız 20 lira 70 kuruş. Yukarıda da 22.76 hedef noktamız var. İkisinin arasında testere yaparak gidiyoruz yan yana arkadaşlar. Dediğim gibi aşağı doğru gelirse 21.58'den destek bulmaya çalışacağız. Yoksa testereyi tamamlamak için 20.70'e iner. 21.55'i gözetleyeceğiz yarın Akfen İnşaat'ta da arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat 10'da canlı yayın var. O zamana kadar kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.